Evet arkadaşlar, bugün etwinning üzerine ne tür çalışmalar yapıldığı ile ilgili araştırmalar yapacağız. Şimdi eTwinning'in uluslararası etwinning.net diye bir web sitesi var Avrupa'da. Bu siteyi yeni sekmede açıyorum. Ayrıca Türkiye'de de eTwinning ile ilgili eTwinning Online, MEB.gov.tr ya da EBA'nın kendi içerisinde, daha doğrusu bu reklam kısmı, eTwinning Online EBA.gov.tr diye bir sitemiz mevcut. Şimdi bu iki site ile eTwinning çalışmaları gerçekleştiriliyor arkadaşlar. İlk başta Milli Eğitim'in sitesine baktığımızda etwinningonline.eba.gov.tr yazdığımız zaman şöyle bir sayfayla karşılaşıyoruz. Kendi profilinizi buradan zaten giriş yaptığım için direkt görebiliyorum. Eğer sistemden çıkmış olsaydım karşımıza şurada gördüğünüz sayfa gelecekti. Burada register ayarları kısmına tıklayarak kendinizi bu sisteme kaydetmeniz gerekiyor. Register'da işte kullanıcı adınızı, mail adresinizi ve passwordlarınızı belirlemeniz gerekiyor. Bunu gerçekleştirdikten sonra register ayarlarını oluşturmuş oluyorsunuz. Kaydınızı gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Bu gerçekleştirdikten sonra buradan giriş işlemlerinden, sign in işleminden girişinizi gerçekleştiriyorsunuz. Tabi burada bizim girişimizi bu şekilde kullanıcı adı ve şifremizle sağlamış oluyoruz. Şimdi burada iki tane kurs alanı mevcut. Türkçe kurslar ve İngilizce kurslar şeklinde. Bu Türkçe kurslara ve İngilizce kurslara bayağı kişi katılım gösterip eğitimlerini tamamlıyorlar. Örneğin şurada gördüğünüz gibi eTwinning Teknoloji Tabanlı Eğitim Metotları adlı bir içerik hazırlanmış Adil Tuğbay tarafından, Tuğyan tarafından pardon. Aynı şekilde Bircan Keleş tarafından First Step to Coding with Code.org diye ifade edilen bir içerik hazırlanmış. Bunların dışında Türkçe kaynaklarımız işte olduğu gibi İngilizce kaynaklarımızı da görebiliyoruz. Bu kaynaklarımızı tek tek Take this course diyerek takip edebiliyoruz. Bu kursların içerisine girebiliyoruz. Ne üzerine bir içerik olduğunu görebiliyoruz. Buradaki eğitimleri tamamlayıp belli kriterler ve belli sınavları falan oluyor. Bunları tamamladığımız zaman sertifikalarını da alabiliyoruz. Örneğin Burcu Yüksel Hanım'ın sertifikasını ve eğitimini birçok kişi dahil olup almıştır. Şu anda benim de bu sertifikayı tamamladığım için bana sertifikayı aldınız diye bir sertifikasyon hemen gerçekleştirebiliyor. Bu şekilde bu eğitimleri tamamlayarak kendinizi eTwinning konusunda ve bunun dışındaki Etkinliklerdeki webinarlardan gelen bilgilerden, çalıştaylardan gelen bilgilerden bilgi edinebiliyorsunuz. Örneğin işte 2019-2021 19-21 Aralık'ta Antalya'da bir çalıştay gerçekleştirilmiş. Diyarbakır bölgesinde bir çalıştay gerçekleştirilmiş. Bu çalıştayların ayrıntılarına ulaşabiliyorsunuz. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından desteklenen etwinning portalımız etwinningonline.eba.gov.tr olarak geçiyor. Şimdi gelelim yurt dışındaki web sitesi olan etwinning.net'e. Burada da yine kaydol ve oturum aç şeklinde iki seçenek var. Kaydola tıkladığınızda şu an zaten kayıtlı olduğumuz için bu seçenek direkt geliyor. Giriş yaparak girişimizi gerçekleştirebiliyoruz. Ya da buradan en alt kısma biraz daha aşağı indiğinizde etwinning topluluğuna katılın diye bir seçenek var. Bu katılın seçeneğine tıklayarak yeni kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bu kayıt işlemini gerçekleştirdikten sonra burada az önce yaptığımız gibi girişimizi gerçekleştiriyoruz. Ve bu etwinning.net'in içerisinde yaklaşık olarak gördüğünüz gibi 6 tane portal mevcut. etwinning portalı, yani şu anki kullandığımız portal. etwinning Live portalı. etwinning Live portalında gördüğünüz gibi bilgileriniz, bağlantılarınız, yaptığınız olaylar, projeler, gruplar, hangi gruplara üyesiniz, neler yapıyorsunuz, hangi partnerlerle forum üzerinden görüşme yapıyorsunuz, profesyonel destek aldığınız yerler neler, bunların hepsini buradan görebiliyorsunuz. My Group seçeneği mevcut yine aynı şekilde. My Group dediğimiz seçenekte de üye olduğunuz grupları görebiliyorsunuz. Bu grupların içerisine gidip gruplarda ne tür etkinlikler yapıldığına bakabiliyorsunuz. Burada da ana sayfa kısmı şu an gördüğünüz gibi bir grup ana sayfası. Sayfalar kısmına geçtiğiniz zaman burada genel olarak hangi içerikler, ne yaptıkları gibi bir sayfalardan oluşan bir web sitesi tarzı grubun neler yaptığını gösteren bir yapı söz konusu. Materyaller kısmına geçtiğimiz zaman içerisinde kullanılan materyaller, videolar, oyunlar, dosyalar, pardon oyun diyorum, dosyalara ulaşabiliyorsunuz. Forum kısmında ise tartışmalar oluşturabiliyorsunuz o grup içerisindeki arkadaşlarınızla. Bu tartışmalar doğrultusunda bilgi oluşturabiliyorsunuz. Aynı grup içerisinde yine aynı şekilde çevrim içi toplantılar gerçekleştirilebiliyor. Ve kimler üye, bununla ilgili üyelerin sayıları ile ilgili bilgi edinebiliyorsunuz. Kaç kişinin şu anda çevrim içi olduğunu görebiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi. Ayrıca şurada etwinning Group dediğimiz yer burası arkadaşlar.
eTwinning Space diye ifade edilen bir alanımız var. Burada da şu anda bir projemiz söz konusu olmadığı için burada bize bilgi vermiş. eTwinning Space'in ne olduğunu açıklamış. eTwinning Space'te neler var onu görmek için, işbirliği yapabileceğimiz kuruluşları görmek için tıkladığımız zaman da burada örnek bize önceden yapılmış çalışmaları gösteriyorlar. Bu çalışmaları örnek alarak çalışma yapılarına göre sizler de eTwinning projesi hazırlayın diyorlar. E-Learning Lab dediğimiz bir alanımız var. Burada da eğitim laboratuvarları diye ifade edilen bir yapı. Bu E-Learning Lab'ın içerisinde yine aynen gruplar gibi ana sayfası, sayfaları, materyalleri, materyal içerikleri, tartışma forumları yazabileceğiniz bir alanınız. Çevrimiçi toplantılar eğer gerçekleştiriliyorsa burada onlar ve üyelerin listesi görülebiliyor arkadaşlar. Genelde eTwinning Live'da kişisel içeriklerinizi tamamlamanız isteniyor sizden. Kendinize ait olaylarınızı, yapacağınız projelerinizi, kendi gruplarınızı ve kendi portfolyonuzu hazırlayarak neler yapmak istediğinizi düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine buradan da üst taraftan da yan tarafta ulaştığınız yapılara tekrar ulaşabiliyorsunuz. Yeniden bir olay gerçekleştirebiliyorsunuz ya da şu an dahil olduğunuz olayları görebiliyorsunuz. Bir hafta içerisinde ya da bir ay içerisinde oluşabilecek yapılan etkinliklerin hepsini buradan görebiliyorsunuz. Aynı şekilde projeler için de aynı yapı söz konusu. İş ortaklarınızla etkileşime geçebiliyorsunuz. eTwinning proje kitlerine ulaşabiliyorsunuz. İş ortakları forumlarına buradan dediğim gibi özelliğine göre eTwinning projesi yazarken çocukların yaş grupları önemli. Bu arada eTwinning projesi yazarken 10 tane okul ile çalışmak gerekiyor. 10 okuldan fazla okulla çalıştığınız zaman projelerinizin geçersiz olma ihtimali ya da kabul edilmeme durumu ya da ona benzer bazı sıkıntılar da yaşanabildiğini biliyoruz. Profesyonel gelişme kısmında da gördüğünüz gibi yaklaşan eğitim etkinlikleri hakkında ve çevrimiçi seminerler hakkında bize bilgiler veriyor ve bu zaman aralıklarında belirtilen saatlerde bu etkinliklere dahil olduğumuz zaman, tabii bu genelde İngilizcedir. Türkçe çeviri programını kullandığım için Türkçe görünüyor. Bunlara bakarak, bunlara bağlantı kurarak ne yapabilirsiniz? Seminerlere ve olaylara, yani etkinliklere ulaşmış olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İleriki dönemlerde eTwinning hakkında, eTwinning Learn Live hakkında ve diğer eTwinning Online eğitimleri hakkında daha ayrıntılı görüşürüz.